Kapa! Ateş! Doldur! Kapa! Ateş!
أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Şehitlerimizin kabirlerine birlikte karanfil koyalım mı, ister misin? O zaman hadi. Al bakalım. Buraya bırak. Tarafa geçelim. Gel. Gel. Ah, bunu da bırakalım. Heh, bunu da buraya koy şöyle. Şöyle. Heh. Koyalım mı, ister misin? Hadi getir bakalım. Şöyle koyalım, olur mu? Aha da koyduk.
Oraya da koyun. Hadi bakalım. Evet. Bir sonrakinde yok mu abi? İstersen onu koyalım.
Bombamız az, onlar da fazla. Bir tek şey bizden azdı onlarda. Onların inancı az.
Düşürmediler. Yeryüzündeki en güzel yere gittiler. Geriye dönmediler. Vazgeçmediler. Şehadete yürüdüler.
Yadigarı vatanımıza göz dikenleri haddini bildirmek için, vatan için, millet için, devlet için bugün öğle vakti cami avlusunda toplansın.
Hamilton karar vermiş. Şu boğazların sahibi olacakmış. Bugün değilse yarın. Geçip Çanakkale'nin safları İstanbul'u almak ister.
Esas duruş. Ödevi niyetini arkadaşlarım. Sıra bende.
Hak için atış üçtür diye. Üçüncü mermi elimde. Namlu da hedefte.
Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor afakı.
Ne havada ıslık çalan, kızgın çelik dahmelerle ölüm saçan gülleler, ne semada ifrit gibi vızıldayan tayyare, ne dünyalık bir... Uçsuz bucaksız bir sevinç vardı. Geçilmezdi Çanakkale. Anladılar. Orada Mustafa Kemal vardı.
Bir yol vardı, hak yoludur o.